Birçoğumuzun korkulu rüyası fazla kilolar. Net olarak su içse bile yarayan bünyelerin olduğunu da biliyoruz. Kilo vermemize, yağ yakmamıza ve ödem atmamıza yardımcı olan çayları sizler için araştırdık. Ancak eklemekte fayda var. Tatlıları, makarnaları, pizzaları yuvarlayıp üzerine içtiğiniz bir bardak bitki çayı sizi zayıflatmaz. Doktor kontrolü altında yapılan diyetlerde bu bitki çaylarını ancak destekleyici unsur olarak kullanabilirsiniz. Tüm çayları aktardan alabileceğiniz gibi kendiniz de kurutarak demleyebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler dileriz. Tarçın çayı. Kokusunu seveceğiniz tarçın çayının yağ yakıcı etkisi vardır. Vücut sıcaklığını yükseltir ve metabolizmanın harcadığı enerjiyi artırır. Bu sayede daha fazla kalori yakarsınız. Bunun dışında kan şekerini dengeleyerek iştahı bastırır ve kolesterolü dengeler. Tarçın çayını sadece tarçın kullanarak hazırlayabilir veya hazırladığınız bitki çaylarına toz veya kabuk tarçın olarak ekleyebilirsiniz. Maydanoz çayı. Maydanoz çayının yakılan kaloriyi arttırma veya yağ yakılmasını hızlandırma gibi özellikleri yok. Buna rağmen diyet listelerinde sıkça yer almasının nedeni sindirimi kolaylaştırması ve fazla suyun yani ödemin vücuttan atılmasını sağlayarak sizi tartıda bir adım öne geçirmesidir. Maydanozun diğer faydaları ise folat, potasyum, kalsiyum, fosfor, C ve A vitaminleri bakımından zengin bir bitki olmasıdır. Zencefil çayı. Zencefil çayının en önemli özellikleri mide sakinleştirmesi, bulantıyı alması ve sindirimi kolaylaştırmasıdır. Ayrıca metabolizmayı hızlandırarak kilo vermeye yardımcı olduğu söyleniyor ama bu alanda yapılmış herhangi bir çalışma yoktur. Puar çayı. Puar çayının zayıflamaya etkisi sabahları içildiğinde yağ hücrelerini küçültmesinden ve uzun dönemde vücuttaki yağ oranını azaltmasından kaynaklanıyor. Çayın adı biraz garip olabilir, kabul. En azından birkaç hafta denemeye değer. Beyaz çay. Doktorların kilo vermek isteyenlere tavsiye ettiği bir diğer çay olan beyaz çay, gıdalar yoluyla alınan yağın vücut tarafından emilmesini azaltarak depolanmasını önlüyor. Öğle yemeğinde 2 fincan beyaz çay içerek yağın depolanmasını önleyebilirsiniz. Mate çayı. Bu çayın bileşenlerinden olan matein metabolizmayı hızlandırıyor. Vücut sıcaklığını yükselterek normalden daha fazla kalori yakılmasını sağlıyor. Ayrıca tokluk hissini uzatarak öğünler arasındaki mide kazıntısını da önlüyor. 2001 yılında Danimarka'da 44 aşırı kilolu kişi üzerinde yapılan bir araştırmada düzenli olarak mate çayı içenlerin içmeyenlere oranla yaklaşık %40 daha fazla kilo kaybettiklerini belirlemiştir.
Kuş otu çayı. Hafif müsil etkisi bulunan kuş otu çayı şişkinliği önler ve fazla suyun vücuttan atılmasına yardımcı olur. Potasyum ve magnezyum bakımından zengin olan bitki bağırsakları temizleme özelliğine sahiptir. Akşam üzeri bir bardak kuş otu çayı içerek mide şişkinliği ve ödem gibi sorunları azaltabilirsiniz. Yaban mersini çayı. Yaban mersini çayının en büyük özelliği kan şekerini dengeleyerek yemek masasına oturmadan önce açlığınızı hafifletmesidir. Akşam yemeğinden önce bir fincan yaban mersini çayı içerek yemek sırasında aşırıya kaçmadan daha az kaloriyle masadan kalkabilirsiniz. Yeşil çay. Yeşil çayın zayıflatan çaylar arasında ilk sırada gösterilmesinin nedeni metabolizmayı hızlandırırken içerdiği kateşenlerin vücuttaki yağ oranını azaltması. 35 erkek üzerinde yeşil çayın zayıflama etkisi hakkında yapılan 3 aylık bir araştırmaya göre düzenli olarak yeşil çay içenlerin içmeyenlere oranla daha fazla kilo verdikleri tespit edilmiş. 2,5 kiloya 1,3 kilo ortalamasıyla bu değerler bize yeşil çayın ne kadar sağlıklı ve zayıflatmada ne kadar etkili olduğunu göstermektedir. Biberiye çayı. Biberiye çayı diyet yaparken ihtiyaç duyacağınız vitamin ve mineral desteğini sağlayabilir. Kan dolaşımını artırarak enerji verebilir ve konsantrasyonunuzu artırabilir. Bu sayede daha fazla enerji tüketebilirsiniz. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın.